Olamaz fakir. 2 saniye bekle oğlum. Gelme peşimden ya. Şuraya bir baksana. Buradaki şeye göre biz gideceğiz ve canavarla savaşacağız. Hem de önümüzdeki mağarada. Baksana, korkutucu değil mi? Göremiyorum bile mağarayı. Oğlum bir saniye bekle, bir dur ya. Olmaz Kerem komiser. Seni döveceğim ben. Sen benim bütün paramı çaldın. Hayır oğlum, ben çalmadım senin paranı ya. Ben polis memuruyum, manyak mısın? Şundan korkmuyor musun sen? Baksana, Huggy Wuggy yaratığı gelmiş, böyle dişleri de sapsarı, iğrenç bir şekilde bize bakıyor ya. Oğlum ya oğlum tamam, şakaysa şakanın artık suyu çıktı ya. Yeter, alıyorum seni şöyle. Gel bakalım. İşte böyle birazcık kucağımda otur bakalım. Şimdi yola çıkmamız gerekiyor fakir. Biraz sakin ol. Baksana şurada bir tane sandık görüyorum. Sen de görüyor musun? Evet Kerem komiser, görüyorum ben de. Ne var ki o sandıkta? Benim çaldığım paralarım mı var? Ya fakir, manyak manyak konuşma ya. Bak şu sandığa bakalım. Mükemmel silahlar var oğlum burada. Sen ne parasından bahsediyorsun hala? Yeterince silah aldım ben. Sen almayacak mısın? Hayır Kerem komiser, ben silahlardan falan çok korkarım. Bana silah deme. Ya tamam fakir ya, Allah cezanı vermesin. Sen buradaki parkuru yapabilir misin peki fakir? Bak lava düşersen ölürsün yani. Hayır Kerem komiser, benim parkurcuya benzer bir yönüm mü var? Bir görüntüm mü var? Ben polis bile değilim. Ya doğru söylüyorsun fakir. Aslında bu macerada seni peşimden sürüklememem lazım ama oraya tek başıma gidersem gerçekten çok korkarım. Baksana içeride simsiyah kapkara bir mağara var ya. Nasıl gideceğiz ki oraya? Ben seni götürmek zorundayım. Ya beni götürme ne olur ya. Zengini götür Kerem komiser. Ben korkuyorum diyorum ya sana. Ya oğlum biraz erkek adam ol ya. Miray senin bu kadar korktuğunu görse ne düşünecek yani? Ben kötü bir adamla evliymişim diyecek. Gördün mü? Evet doğru söylüyorsun Kerem komiser. Ama ben hala parkur yapamam. Bacaklarım ağrıyor. Beni taşı yine. Ya of fakir of, tamam gel buraya ya of. Allah Allah. Teşekkürler Kerem komiser. Ya bir şey değil fakir. İyi, saçlarını hiç yıkamıyor musun sen? Leş gibi kokuyor ya. Fakir kokuyor saçların fakir. Biliyorum Kerem komiser. İşte o yüzden benim adım fakir ya. Ya ulan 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 fakir, az daha düşüyorduk senin yüzünden. Lan ne kadar ağırsın sen. Günde kaç kilo yemek yiyorsun sen ya fakir? Valla Kerem komiser bilmiyorum da beni burada bırakma lütfen ya. Aşağı düşersem görürsün yani. Ha, katil olursun. Ya tamam fakir, gel buraya. Allah Allah. Şuradan da zıpladık mı zaten karşıya geçeceğiz. Hiç sorun kalmayacak. Hah, seni en sonunda bıraktım karşıya. İyi ettin Kerem komiser. Şimdi sen de gel. Tamam ben de geliyorum. Hoppa işte böyle. Tamamdır. Fakir hazır mısın? O siyahlıkların içine gireceğiz. Hazır değilim ya. Sen önden gir. Bende silah yok zaten.
Ya fakir ne kadar mızmız bir adamsın sen ya. Gel şöyle, Allah Allah. Kerem komiser bırak beni, bırak. Lütfen, ben girmek istemiyorum. Ya tamam, sen sadece kenarda izleyeceksin. Ben korktuğum için sen böyle kenarda izle sadece beni, olmaz mı? Ya Kerem komiser ne olur yapma. Ya tamam, al şurada bekle sen ya, Allah Allah. Fakir gelmeye mi karar verdin? Hayırdır? Beni buraya niye getirdin Kerem komiser? Öldüreceğim seni. Oğlum manyak mısın? Yaratıklar içeride bekliyor. Sen beni öldürmeye çalışıyorsun. Allah Allah. Seninle uğraşacak vaktim yok. Ben silahı aldım, dalıyorum içeri. Dalarsın tabii. Kaç benden. Kork benden. Ya senden korkmuyorum da şu yaratıklardan korkabilirim yani. Allah. Tamamdır, burada hiç yaratık yokmuş. Gel fakir gel. Bak kendi isteğinle geldin işte siyah bölgeye. Biraz öyle oldu. Çünkü seni döveceğim. Sen ne kadar patlak ahmak bir adamsın. Ha hayır, olamaz olamaz. Hugi Wugi'ler gelmiş fakir. Savunmamız lazım. Ah, ah, vallahi az daha ölüyordum ya. Evet, Huggy Wuggy'den ben korkmadım. Sen benden daha çok kork. Lan oğlum sen Huggy Wuggy'den korkmuyorsan ben niye senden korkayım? Allah Allah. O zaman sen önden git korkmuyorsan. Yok canım, olmaz öyle şey. Ya of fakir ya. Ulan her işi yine bana yaptıracaksın. Lan al bakalım sen şöyle. Hop gelin siz de çat çat. Tamamdır fakir, temizliyorum. Sen de arkamdan gel, tamam mı? Ben temizliyorum, sana zarar veremezler. Tamam Kerem komiser, geliyorum. Lan kaç kaç kaç, arkamdan geliyor. Hop, sıkıntı yok fakircim ya. Tamamdır, onu öldürdüm hemen. Tamam, şimdi yapmamız gereken şey karşıya geçmek ama karşıya geçmek için orada bir tane kilitli bir kapı var. Ardında da Huggy Wuggy'ler var, görüyor musun fakir? Görüyorum Kerem komiser. Oğlum bu fakir delirmiş gibi bana böyle saldırmaya çalışıyor hala ya, ben anlamadım gitti yani. Fakir şurada bir tane soru var bak. Hello Neighbor'un kötü ikizi kimdir diye soruyor. Sence kimdir? Ya bak burada direkt kuklasını koymuşlar zaten buraya. İğrenç leş gibi bir tane palyaço koymuşlar. Palyaço Wilson koymuşlar buraya. Gördün mü fakir? Görüyorum Kerem komiser de ben semazen gibi dönmeyi daha çok seviyorum ya. Baksana, döndüm Mevlana gibi. Oğlum onlar semazen dönmez, Mevlana döner, bilmiyor musun? Hayır Kerem komiser, sen yanlış biliyormuşsun. Ben doğru dönüyordum. Tamam fakir, tamam, hep en haklı sensin, tamam mı? Hemen şu sandığı açalım bakalım. Lan dur. Heh. Aha, minecart var. Fakir bak, seni şuna bindireceğim. Ben de buna bineceğim, tamam mı? Kabul mü? Hayır hayır efendim, hayır. Ben orada yatmayacağım. Ben döneceğim sadece. Ya fakir oğlum dön, bin şuna işte, gel. Gel şuna bin ya. Allah Allah. Şuraya bin, arkama bin. Bilmiyor musun? Ben binmem öyle şeylere. Leş gibi kokuyordur. Ulan fakir, senin saçından daha kötü kokamaz burası zaten. Gel şuraya bin ya. İyi ben gidiyorum. Sen de yürüyerek gelirsin artık. Bekle beni Kerem komiser. Ben de gelecektim. Tamam sen gelirsin sonra ya. Ben şu içeriği bir temizleyeyim.
Aa, içeride kimse yok zaten. Yılbaşı süsü var burada fakir, gelecek misin? Hayır efendim, ben öyle lanetli yerlere girmiyorum, anladın mı beni? Ya of fakir of. Bakalım neler varmış burada. Oo, hop hop, kazma var bir tane, tamamdır. Burada hiçbir şey var mı işe yarayan? İşe yarayan bir şey yok gibi görünüyor. Hemen şu dolabı açalım. Bu dolap işte kilitli olmasının bir sebebi varmış. Burada anahtar buldum fakir, bak anahtar buldum. İyi ettin Kerem komiser, aç şu kapıyı hadi. Tamam tamam, açıyorum hemen. Tamam, buradan gireceğiz şimdi, tamam mı? Olamaz, Huggy Wuggy bir tane kapıda bekliyor. Şunu hemen öldürelim de. Oo Kerem komiser, o silah çok güçlüymüş. Nereden aldın? Bunlar polis departmanının silahları fakir. Ama sen o kapıdan geçmek istemiyorsan bak burayı tıkadık zaten bu minecart'la. O yüzden şurayı açıyorum, seninle beraber geçeceğiz oradan. Oğlum bekle bir, vurma bana ya. Allah Allah. Hemen şurayı açalım. Tamamdır. Buradan geçeceğiz fakir, geliyor musun? Bilmiyorum, orada çok fazla Huggy Wuggy var. Ya tamam gel, ben önden temizleyeceğim. Gel. Gelmiyor mu oğlum? Tamam gel, şurayı da kırıyorum, gel hadi. Hadi oğlum fakir, oğlum geçemiyor mu çok? Aa, aa olamaz. Lan fakir seninle uğraşacağım diye. Lan ne kadar kilo almışsın, buradan bile geçemiyor mu? Kerem komiser, bir daha kilomla dalga geçersen seni paramparça ederim. Ya ulan fakir, ulan fakir, gel hadi. Hah, gelebiliyorsun şimdi, tamamdır. Hemen şunları öldürüyorum fakir senin için. Dızız, bak senin favori silahın, gördün mü fakir? Evet evet, onlar benim favori silahım. Manyak lazer atıyorsun Kerem komiser. Biliyorum fakir, biliyorum. Hemen şunları hop hop. Lan mermisi bitiyor ama Kerem komiserin. Olamaz, Kerem komiserin mermisi bitti fakir. Sende var mı mermi? Lan bende mermi ne gezer? Ben silahtan korkuyorum dedim ya. Doğru söylüyorsun fakir. O zaman ne yapacağız? Şuraya doğru uçsak mı, ne yapsak ya? Ulan buradan sonrasında yapmasak mı lan fakir ya? Of çok korktum. Zaten mağaranın tamamını temizledik bak. Burada uçacak böyle şeyler falan da var ama ben uçmak istemiyorum. Zaten senin uçma bilgin de sıfır bildiğim kadarıyla. Evet Kerem komiser, ben uçamıyorum ama senin kucağına alırsam belki öyle giderim. Ya fakir, Huggy Wuggy'den korkmuyorsun, uçmaktan mı korkuyorsun? Allah senin cezanı vermesin. Al lan, al lan, al lan. Al hatta şöyle bir tane de sana vurayım. Allah Allah. Huggy Wuggy'lere at onu, bana atma. Ya tamam Kerem komiser, Kerem komiser diyorum. Kendi adımı söylüyorum senin yüzünden. Ulan fakir git şuradan. Allah Allah. Seninle de göreve çıkılmazmış anladığım kadarıyla. Neyse arkadaşlar, fakirle beraber görevi devam etmemizi istiyorsanız, yani Huggy Wuggy'lerin uçarak diğer mağarasına da gitmemizi istiyorsanız yorumlarda yazın ve abone olup videoyu beğenmeyi sakın unutmayın, tamam mı? Sağda ve solda çıkan videoları tıklayıp izleyin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Bay bay.